Sağlıklı Yaşa'dan herkese merhabalar efendim. Ben Doktor Cemil Ulusan. Bugünkü konumuz daha belki programlarımızdan hatırlayacaksınız. Genellikle ağrı ile ilgili konularda konuştuk kendisiyle. Doçent Doktor Habib Bostan, anestezi ve reanimasyon uzmanı ama ağrı ile ilgili, algoloji ile ilgili klinik çalışmalarıyla biliyorsunuz kendisi. Hocam hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ben çok yani Türk filmlerinden de bilirim böyle migren, baş ağrısı, işte böyle çok şiddetli baş ağrıları tariflerler ama klinik hastalarda tabii çok sık gördüğümüz, çok ilaç kullanmaya sebep, onun sonucunda ilaç kullanmanın yan etkilerine sebep migren ağrılarından bahsediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Biz hocamla tabii günlük klinik çalışmalarımızda migrenle ilgili ilaçsız ağrı tedavi yöntemlerinin olduğunu da daha belki programlarımızda görmüştük. Onun için o konuyu özellikle ben konuşmak istedim. Önemli bir konu.
Evet.
Hocam öncelikli olarak tabii siz algoloji bir bakım, anestezi reanimasyon ama algolojiyle de ağrıyla da uğraşıyorsunuz ve klinik çalışmanız genelde bunun üzerine. Migren dediğimiz ağrının baş ağrısı mıdır? Baş ağrısından farklı bir şey midir? Ya da baş ağrısının bir komponenti midir? Nasıl bir şey?
Tabii migren baş ağrılar içerisinde en fazla görülenlerden bir tanesi.
Evet. Bir özelliği var mı hocam yani bu migren bu değil diyebileceğim?
Migrenin özelliği şöyle, ataklar şeklinde gelip, belli periyoda ataklar şeklinde gelip, genelde tek taraflı olarak görünen ağrı olarak tarifleyebiliriz.
Genelde tek taraflı, bir tarafa vuruyor.
Evet, evet.
Böyle önü, arkası, yanı diye kafanın bir ayrımı var.
Bazı ama iki taraflı da olabilir ama tek taraflı genelde ve ataklar şeklinde gelen ağrılar olarak tarifleyebiliriz.
Bazen iki taraflı. Zonklar zonklar tarzı ataklar. Onun öncesinde sonrasında hep hastalar söylerler böyle bir gözümde kamaşma oldu, işte bir ışığı görmüyorum, gürültüyü sevmiyorum. O tarz bir gözleminiz var mı?
Şimdi şöyle, migrenin iki türü vardır. Bu bir tanesi auradır. Aura denilen şey işte bu. Görsel auralar olabilir. Bazen işitsel auralar olabilir.
Bir işareti var gibi yani.
Ki gelmeden önce, migren atağı gelmeden önce onu hissetme, görsel olarak bazı bulguların ortaya çıkması veya işitsel olarak bazı bulguların ortaya çıkması auralı migren var.
Ağrı gelmek. İşitsel nasıl bir şey? Çınlama mı duyuyor, uğultu mu duyuyor, ne oluyor?
Ya olabilir. Evet, işitme, bazı duyma yetisini kaybediyor. Ben bir hastam vardı mesela. O görme, migren atağı gelmeden önce görme kayboluyor.
Flu mu görüyor, hiç mi görmüyor?
Hiç görmüyor. <laughs> Kendisinin anlattığı bu.
Hissediyor yani. Kendisini anlattı, aslında anlattı bu.
Evet.
Ben de hastalardan genelde duyduğum şudur. Hocam çok gürültülerde, çok işte böyle seste, gürültüde, ışıkta, tetikleyici faktör.
Tetikleyiciler var, evet. Tetikleyiciler ışık, ses, yiyeceklerin bazıları.
Ya bizim Anadolu insanımızın gençliği böyle başına patates bağlayarak geçmiştir. Migren ağrılarıyla, baş ağrılarıyla. Gerçi migren değildir bütün baş ağrıları, onun alt yan kümeleri falan var ama çok kafayı karıştırmayalım diye ben migrenden gitmek istiyorum.
Evet.
Hocam hep ilaç kullanma, hep hap kullanma, ayda neredeyse 10 günden fazla, belki 15 günden fazla sürekli ilaç kullanma. Tabii bütüncül, ben aile hekimi uzmanıyım. Bütüncül baktığımız zaman siz de anestezi yoğun bakım ortamında o ilaç kullanmanın ileri dönemde yan etkileri oluyor. Ama yeni olarak işte ağrı ilaç kullanma belki kısa süreli yapılıyor ama sizin anlattığınız böyle bir sinir bloğu vardı.
Evet.
Hatırlıyor musunuz? Ben onun için bilhassa bu konuyu konuşmak istedim. Hatta görsellerin içerisinde de o görüntüler var. Reji müsait olunca kullanacaktır. Nedir hocam bu migren tedavisinde kullanılan o yöntem?
Migren tedavisi kısaca şöyle bahsetmek istiyorum. İki tane tedavi yöntemi var. Bir atağın tedavisi, bir de önlenmesi, profilaksidir.
Profilaksi olmadan.
Önlenmesini sağlamak. Bu amaçla birçok ilaçlar var, birçok yöntem var. Ben bunlardan daha çok hem atak esnasında hem de atak sonrasında profilaksi amacıyla oksipital sinir blokajı dediğimiz bir yöntemi kullanıyorum.
Oksipital sinir blokajı.
Evet. Kafamızın arkasında oksipital sinir vardır. İki tane oksipital sinir var. Hatta bir büyük oksipital sinir ve küçük oksipital sinir diye iki dalı bulunmakta.
Bu anatomik Latince isimleri bunlar.
Evet.
Sinirlerin ismi.
Yani iki tane sinir var ve bu sinirler, evet.
Kafanın arkasında sinirler var. Evet. Şu alan, şu görüntüdeki alan kapsıyor mu onu?
Bir tane büyük oksipital siniri gösteriyor. Büyük oksipital sinir migren atağıyla ilişkili bir sinir olduğu ortaya konmuş ve bu sinirin bloke edilmesi, lokal anestezik maddeyle uyuşturulması migren atağını da tedavi edebiliyor.
Tespit edelim.
Aynı zamanda profilaksi açısından uzun dönemde atak sıklığını azalttığı gibi bazen de belli bir sürede atak tamamen ortadan kaldırabiliyor.
Bildiğimiz iğneyle mi yapılıyor hocam? İçine ne koyuyorsunuz onun?
Şöyle, lokal anestezik madde bir miktarda, az miktar.
Lokal anestezik dediğimiz uyuşturucu yani.
Evet, yani
Ameliyat gibi düşünün veya işte dikiş atılırken kullandığımız malzemeler.
evet. Dikiş atırken kullanılan o anestezik maddelerden kullanılıyor. Aynı zamanda bir miktarda kortizon kullanılıyor içine.
Steroid koyuyoruz.
Ve bunu yaptıktan sonra eğer atak esnasındaysa hastanın birdenbire ağrısı ortadan kaybolur.
Atağı o anda durduruyorsunuz.
Durdurabilir.
Çok güzel.
Aynı zamanda uzun vadede etkisi oluyor ve atak sıklığını azaltıyor.
Kaç seansta bu atak sıklığını azaltıyoruz? Tek seansta mı hocam?
Şimdi yani şöyle hastanın şiddetine, hastalığın şiddetine göre değişmekle beraber genelde 1-2 seans yapıldığında bu ikinci seans bir 10-15 gün beklenmesinde fayda var ama diyelim ki bir seans yaptıktan sonra hiçbir fark olmadıysa tekrar yapılabilir.
Bir seans olmadı, ikinci seans. Aralarında bir süre var mı? Peki hocam o ağrı kesici maddeyi, anestezik madde diyorum ama izleyicilerimiz tam olarak anlasınlar diye öyle ağrı kesici gibi değil. Direkt uyuşturuyor bölgeyi. Onun etkisi geçince ne oluyor? Yani o devam ediyor mu ağrı?
Şimdi ben bu konuda şunu anlatıyorum, hastalara örnek veriyorum. Bir bilgisayarlardaki reset düğmesi gibi
Açma kapama düğmesi gibi.
bilgisayarımızda bir sorun olduğunda reset diyoruz ve bilgisayar tekrardan normal pozisyona, normal çalışıyor pozisyona geliyor. Beyin de öyle algılıyor. Yani beyine giden ağrıyı biz kestiğimizde beyin onu artık bu sorunun bittiğini düşünerekten siliyor diye izah ediyorum. Ama mekanizma benzer şekilde çalışıyor.
Peki ağrı yok mesela. Benim normalde migren ataklarım çok fazla var. Ama sizle dedim duydum bu tedaviyi ben de uygulamak istiyorum. Şunu uygulayabiliriz, şunu uygulayamayız dediğimiz sınırlar var mı? Ya da illa atağı beklemek mi lazım? Profilaktik olarak yapılabilir.
Yok, kesinlikle atak etmek gerekmiyor. Hasta eğer çok sık migren atağı oluyorsa, bize geldiğinde atak esnasında olmasa da yapılabilir.
Yoksa bile bir yaş sınırı, bir hastalık sınırı var mı?
Şimdi migren hastaları genelde erişkin hastalar oluyor.
Hı hı.
Yani öyle bir sınırlama yok.
Peki son bir soru sorayım hocam o zaman.
Şey sırasında yani bu ağrı kesici verdikten sonra başarı oranınız ne kadar? Yani kaç hastada bu başarıyı görüyorsunuz? Yani yüzde verebileceğimiz bir rakam var mı?
Başarı oranı çok yüksek. Yani etki etmeyen hasta, yani bunda başarısız olduğum bir hasta görmedim ben.
Çok enteresan.
Evet.
Bu şeylere nasıl karar veriyorsunuz? Mesela ben kuru iğne tedavisi uyguluyorum diyorsunuz veya işte oksipital sinir bloğu karar veriyorsunuz. Klinik gözlemlerinizle mi buna karar veriyorsunuz?
Şimdi hastanın durumuna göre ve hastalığın derecesine göre o tedavi yaklaşımı değişebiliyor.
Yani klinik tecrübeleriniz sonrasında. Anladım. O hastaya bakarak karar veriyorsunuz.
Evet, tabii kesinlikle.
Hastayla görüşerek karar. Yani sevgili izleyicilerimiz bakın böyle bir cümlede kullanıyoruz. Hani uzman eller bu işin ehilleri tarafından yapılan bu uygulamaları basit cümleler içinde geçmesin. Bilmediğiniz, ana şöyle söyleyeyim, ehil olduğunu düşünmediğiniz yerlerde yaptırmıyor. Kolay bir şey değil değil mi hocam? Öyle bir iğne vurdum içine ilaç koydumla olmuyor.
Zor, evet.
Yani o sinirin yani yanlış bir şey yapma ihtimali var mı bilinçsiz yerlerde?
Yani sinirin içine enjeksiyon olabilir. Yani enjeksiyona bağlı bazı istenmeyen etkiler ortaya çıkabilir. Yani diyelim ki kanaması olabilir, bu bölgede enfeksiyon bulaşabilir, evet.
Enjeksiyon hasarları gibi ya da sinir hasar gibi.
Ama çok ciddi bir sorun oluşturmaz.
Bilen, yapan, anatomiyi bilen, olaya hakim, tecrübeli insanlar tarafından sorun olacak bir yöntem yok.
Tecrübeli insanlar altında bir sorun olmaz.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok değerli bilgi.
Ben de teşekkür ederim.
Migren ağrısı, migren sadece migren demiyor. Küme tipi baş ağrıları, gerilim tipi baş ağrılarında, baş ağrı sendromlarında oluyor mu?
Tabii küme tipi baş ağrısında da olur. Küme tipi baş ağrısında oksipital nevraljide bu etkili bir yöntem.
Oksipital nevralji, onun da ismi güzel.
Evet.
Oksipital sinire bağlı.
Oksipital sinirin o bölgede basısına bağlı ortaya çıkan bir şey.
Onlara ayrım yaptıktan sonra yapıyorsunuz yoksa genel olarak mı düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii baş ağrısında veya migrende bir uygulama yapacaksak her şeyden önce tanıyı doğru koymalıyız. Migren mi, gerilim tipi baş ağrısı mı? Bunun ayrımını yapmamız lazım. Eğer migrense bunu uygulamak daha doğru.
Hocam şöyle düşünürse hasta. Hocam benim migren başım ağrıyor, işte içiyorum bir hap geçiyor. Siz yoğun bakım doktorusunuz aynı zamanda. Bizim biliyorsunuz Türkiye şartlarında diyaliz hastalarımız çok fazla.
Ha evet. Şimdi şöyle baş ağrısıyla ilgili bir mesela çok uzun süre analjezik kullanmaya bağlı ağrı kesicilerin kullanması analjezik nefropatisi yani böbrek hasarı oluşturabilir.
Yani analjezik kullanma bizim ülkemizde çok sıkıntı. Ağrı kesici sevgili izleyicilerimiz.
Uzun süreli baş ağrısı nedeniyle uzun süreli ağrı kesici kullanmak da bir ağır baş ağrısı sebebidir zaten. Bunu da başka bir programda anlatabiliriz.
Vücut istiyor ağrı kesici. Bunu başka programda anlatalım. Ağrı kesici devamlı kullanmakta baş ağrısının ilerleyen etkisi geçince tetikliyor.
Baş ağrısını, evet.
Doçent Doktor Habib Bostan hocamla birlikte migren ağrılarında oksipital sinir blokajını konuştuk. Yani ayrı özel bir tedavi yöntemi. İlerleyen haftalarda yepyeni konularla ve konuklarla buluşunca dek sağlıklı yaşayan herkese iyi akşamlar efendim.